Merhabalar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Burada yükseltmelerimiz gördüğünüz üzere bitmişler. Ee, bayağı sağlam yükseltmelerimizle beraber gidiyoruz. Zaten çok az bir şey kaldı. Burada beş tane yükseltmemizin beşi de bitmiş. Bir tane de gizli test yükseltmemiz bitmiş. İnşaatçı üssü tarafında. En son bomba yükseltiyorduk en pahalı yükseltme olduğu için. Artık e, iskelet tuzağı var bir tane. Onun dışında tuzaklar ve e, iksir toplayıcılar kalmış gibi duruyor. Burada altın madenlerini yükselteceğim. dört yüz bine iki tane. Şöyle yükseltelim. Ondan sonra şu etraftaki çer çöpleri temizleyeceğim. Şu büyük ağaçlar kalabilir. Onlardan e, denk gelirse güzel dekorasyonlar yapabiliriz. Dışarıda kısımlar denk gelirse engel küre kullanmadan olduğu yerde kalırlar. Benim de gayet fazlasıyla işime gelir.
Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklamalar kısmından da Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. O zaman videoya devam edelim.
Şuradan şunları da temizleyelim güzel bir şekilde. Hemencecik. Şurada bir tane kütüğüm var. Bu arada e, videoya bir like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Halen abone olmadıysan. Şöyle şunları atıyorum. Bu bunu kır ya. Bu tam köşeye denk gelmiyor. Bu da bir, iki, üç. Hmm. Bir dakika şöyle bakacağım. Evet, bir, iki var bunda da. Bunu da yıkacağız o yüzden. Tamamdır, o da denk gelmemiş ne yazık ki. Güzel. Herhalde geri kalan her şey okey. Ee, bütün altın madenlerini de yükseltmeyi de bıraktık. En pahalı kalan yükseltmemiz burada iksir toplayıcılar gibi duruyor. O yüzden buradan bir tane iksir toplayıcı yükseltmesi. İçeri kısımda herhangi bir şey var mı? Yok. Güzel. Ee, bir tane daha iksir toplayıcı yükseltmesi yapıyorum. Yavaş yavaş zaten bu hesabı maxlamaya doğru gidiyoruz. Buradan isteğimi istiyorum. Gelmek isterseniz iki adet klanımız var. Belediye binası on üç ve altı arkadaşlar için F G iki. Belediye binası on üç ve üstü arkadaşlarımız için Korkusuz Oyuncu adında klanımız var. Gelmek isterseniz e, hangisine uyuyorsa hesabınız ikisine de gelebilirsiniz. Yalnız üç dakika sonra bakım arası diyor. Benim video çekecek vaktim yok. Ne yapacağız ya? Ee, bu bayağı sıkıntı oldu benim için. Hemen bir tane saldırı atmaya çalışalım şimdiden. Şöyle saldırı... Kara iksir güzel bir köy lazım bana. üç dakikam var bana kara iksir yedi bin iki yüz muazzam iyi. Ee, hiç üç yıldız atmaya uğraşamayacağım. Normalde uğraşırdım ama üç dakikası kaldı ve video çekecek vaktim yok. Ee, çünkü dershaneye gideceğim. O yüzden bu videoyu on sekiz sıfır sıfır yetiştirmem. Şimdi çok geç saatlerde geleceğim dershaneden. Sıkıntı. Ee, o yüzden videoyu çekmem lazım dışarı çıkmadan önce. üç dakika bakım arası biraz kötü oldu benim için.
bir milyon altını var bu arada arkadaşın. Şimdi o bir milyon altını bir şekilde almaya çalışacağız. Burada Zeppelin bomboş, onu hiç yollamayacağım. Şuraya yıldırım atalım. bir, iki, üç, dört. Güzel. Ee, şöyle ejderhalarımı dağıttım. Pek iyi bir dağıtma şekli olmamış olabilir ama sağlık olsun. Ee, kraliçe dışarıda kalacak büyük ihtimal. O büyük sıkıntı olacak bizim için. Barbar Kral'ın özelliğini açtım. Belki kraliçe içeri girer diye ama e, ne yazık ki işe yaramadı. Ee, buradan Zeppelin kalsın. Zeppelin işe yarayabilir ilerleyen zamanlarda. İki tane yıldırımı şuraya atsam hava patlatıcı gitmez. Çünkü yıldırımın seviyesi düşük, yeterli olmayacak. Neyse, burada altı yüz bin altını aldık. Belediye binasını alırsak güzel olur. Kraliçenin özelliğini basıyorum ki altın deposunu da alabilelim. Gayet güzel bir şekilde. Orada Tesla belediye binası falan üç ejder, üç ejderha birden vuruyor belediye binası ama hava patlatıcı orada büyük ihtimal almalarına engel olacak ejderhalarımızın e, belediye binasına. Evet, hava patlatıcının ne kadar işlevsel bir bina olduğunu da görmüş olun. Belediye binasını açıkçası direkt ama direkt e, kurtaran şey orada hava patlatıcısı oldu. Sağlık olsun, yine de e, ganimet açısından iyi bir saldırıydı diye düşünüyorum. Saldırıyı sonlandırıyorum. beş bin kara iksir, bir milyon altın. Gayet muazzam rakamlar diyebiliriz bizim için. Şuradan hızlı eğitimden son bir dakikamız kaldı. Bir saldırı daha sıkıştırır mıyım araya? Şu etkinlikleri yapardım normalde, sürem yok. E, bir milyon altın. Bunu taşa çevirebilirim belki. Bunu taşa çevir. Buradan eşleşme bul. elli saniyede bir rakip bulmam lazım. E, ileri diyelim. dört bin kare iksiri var. Kare iksiri deposu boş. Buraya alalım. Buraya alalım. Ee, bir, iki, üç. Güzel. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Hem kare iksirlere vurmuş oldum orada çaktırmadan. Hem de ee, hava savunmalarının üç tanesini birden almış bulunduk. Şimdi buraya üçlemek için saldıracağım artık. Elimden geldiği kadarıyla. Böyle ejderhalar biraz dağılacak çok büyük ihtimal ama sıkıntı değil. Ee, orada duvar alırsa barbar kralım çok güzel olur ama bilmiyorum alabilecek mi? Çünkü ejderhalar orayı temizleyecek. Barbar Kral'a bir şekilde duvar açtırmamız şart yalnız. Evet, Barbar Kral duvarı saldı. Orada bayağı kötü oldu. Barbarlar duvarı kıracak ama yani barbarlar duvarı kırsa ne olur, kırmasa ne olur yani. Burada artık ejderhalara kalıyor giriş. Ee, üç tane havaya bakan X'yi var. Merkezde onlar biraz canımızı okuyacak. Orada hava patlatıcıyı indirecek ejderhalarımız. Güzel. Bir tane hava patlatıcı kaldı köyde sadece. Barbar kralımız iniyor bu arada. Bir tane X'ini indirmeye başardık ama yeterli olmayacak. Çünkü merkezde yeterince ejderhamız yok. Ne yazık ki. Ee, o yüzden merkezde büyük ihtimal kaybedeceğiz.
Sıkıntı olacak. Orada e, bir X'ini daha indirmeyi başardı ejderha. E, B D binası deneyecek. Vallahi merkezde az ejderhamız olmasına rağmen güzel işler çıkardı. Kafa patlatıcının bir canı kaldı. Belediye binasının da aynı şekilde bir canı var sadece. Burada kraliçenin özelliğini basıyorum. Okçu kulesini hızlıca indirmesi için. Hava patlatıcının yine bir canı kaldı. İnmiyor arkadaş. Bakalım yüzde yüz alabilecek miyiz? Ee, son bir ejderhamız kalacak. Üstü şu ejderha öldükten sonra onunla da yüzde yüz almamız eğer canı full değilse çok zor gibi gözüküyor. Kraliçe de eriyecek çünkü. Evet, canı biraz fazlaymış ama hava patlatıcı, X, çoklu cehennem artı Tesla var orada. Gelene kadar eriyecek gibi ki kraliçe orada ansızın gelip Tesla'yı çıkardı aradan. Hatta X'ini de çıkardı. Çok güzelsin. Vallahi hava patlatıcının bir vuruşluk canı var. Cehennem Kulesi'nin canını hakkında hiç fikrim yok. Muhtemelen fulldür. Evet, çoklu cehennem versus e, ejderha izleyecek mi izleyecektim. Orada güdümlü hava mayını çıkıyor ve ejderha son şansını kaybediyor. Ne yazık ki yüzde doksan yedi iki yıldızda kalıyoruz ama dert değil. Önemli olan burada kara iksir ve altınımızı almış olmak oluyor bizim için. Zaten alacağımız ganimeti almış bulunuyoruz. Şimdi ordudan e, yakında bakım gelecek. on domuz binicisi, iki şifacı, dört duvar. Tamam. Yalnız bu etkinliği yapabilir miyim? Ama yapmam lazım ya. bin iki yüz X P. dört duvar yıkıcı, on domuz binicisi. Hemen şöyle ayarlayacağım. on domuz binicisi neredesin? on tane domuz binicisi. dört tane duvar yıkıcı. iki tane de melek miydi? iki tane de melek. Güzel. Melek de güzel iş yapar aslında. Biz ordumuzda niye melek kullanmıyoruz ki? Kraliçe yürüyüşü yapalım. Çok mantıklı. Ee, bir de kara saldırısı yapalım. Madem bu kadar binicimiz var. Ee, full binici alayım. Ondan sonra iyileştirme büyüsü alalım. İki tane de öfke büyüsü alalım. Gayet okey bence. Bir tane dondurma alabiliriz. Belki tekli cehennem falan filan denk gelir. Böyle yapabiliriz bence şu anlık ordumuzu. Güzel oldu gibi geldi bana. Ee, yalnız şu fazlalık gelmiş galiba. Yo, bir dakika ya. Ha, şurada yıldırımdan dolayıymış. Ben yıldırımı sildim. Burada da ejderhayı sileceğim. Şunları da sil güzel bir şekilde. Tamam. Ee, bir tane dondurma büyüsü atacaksın buraya. Buraya da bir tane dondurma büyüsü atacaksın. beş melek, iki bombacı. Ee, tamam, beş melek, beş bombacıymış. Güzel. Ee, geriye kalan ne basıyorduk? Binici basıyorduk görev için. Yani hibrit saldırısı yapacağız ama sadece binicili, <laughs> madencili değil. Ee, bakalım göreceğiz yaptıktan sonra neler çıkacak sonuç olarak. Ee, herhalde bakım bitmesini bekleyeceğiz mecburen. Başka yapabileceğimiz bir şey yok.
Burada ganimetlerimiz var. Güzel kahramanlarımız zaten full. Ee, saldırı yapayım diyeceğim ama büyük ihtimal yaptırtmaz. Ama biz yine de bir deneyelim. Şuradan hızlandırıcıyı bas. Şunu temizle, şunu temizle, şunu temizle. Güzel, iki tane işçim var. Buradan e, fırlatma tuzağı yükselt. Her zaman yaptığım gibi fırlatma tuzağı yükselt. Saldır diyelim. Evet, bakım bitinceye kadar saldırı yapılamaz diyor. E, o zaman ben mecburen bakımın bitmesini bekleyeceğim. Umarım hızlı bir zamanda biter de ben de bu videoyu bugün size yetiştirebilirim diyorum. E, bakalım, bekleyeceğim. Umarım olur diye düşünüyorum. Bakımdan sonra görüşürüz. Hadi bakalım. Evet, video yetiştirme challenge'ıma kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi şurada istek kısmından isteğimi bir daha isteyeyim. Ondan sonra ordularım benim tamamen hazırlandım ya. yirmi sekiz saniyesi var. Ee, o zaman bir tane ee, hadi bombacı basıl ya. Tamam, yirmi saniye bekleyin, bir tane normal saldırı yapalım. Ondan sonra inşaatçı üstünde saldırılar yapalım. Bu videoyu e, on beş dakikada kapatayım. Çünkü videoyu anca yetiştireceğim. E, o yüzden bugünlük video böyle oldu. Kusura bakmayın gerçekten. Clash of Clans biraz e, sıkıntılı bir zamanda benim için, güncelleme soktuğu için araya pek zamanım yoktu. Şimdi bu okulların ara tatilinden dolayı biraz böyle oldu bu arada. Normalde bu saatlerde olmuyordu benim işim de. Eşleşme bul diyemiyorum. He. Aa, burada saldırılıyor. <laughs> Tamam, burada saldırı. Sıkıntı yok. Şimdi ee, çok basit bir düzen olmuş bu arada burası. bir, iki, üç. Güzel. Ee, hatta şöyle yapalım. Şunu da dört ile. Şuradan saldırıya başlayalım. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Güzel. dördü nereden sallayalım? Bu da dört. Güzel. Yavaş yavaş eritirler zaten. Bir numara gel. Şöyle kahraman yardımı yollayacağım sana. Sıkıntı yaşamaman için. İyi, daha püskürtücü diğerine vuramadığı için sıkıntı yok bu kadar. Tier ikide özelliğini basacağım senin. iki numara yaklaş bakalım. Şu mega testi olsun hedefin. Güzel. Ee, bir numara. Bir tane dev yolla şuradan. Güzel. Orada iki numara biraz sıkıntıda kalmış. Şöyle çıkartalım onu sıkıntılı yerden. üç numara. Bir tane daha dev yolla. Ee, süreden yana galiba sıkıntı yaşayacağız. Emin olmamakla beraber.
Güzel. otuz saniyemiz kaldı. Alırız gibi, ne diyorsunuz? Biraz fazla kayıp verdik evet ama özellikle süreden dolayı bayağı bir sıkıntı yaşadık. Ama aldık sonuçta. Bakalım altı yıldız alırsak bizim için gayet okey olacak. Zaten alabileceğimiz en iyi şey altı yıldız. Ama altı yıldız alabilir miyiz? Geriye kalan birliklerle orası da ayrı bir soru tabii. Biraz düzenle ilgili bir durum bu. Hmm. Şimdik. Burada X'yi bizi fazla zorlar abi. X'yi ne ya? Sen ne yapmışsın öyle? X'yi buraya biraz abartı olmuş. Bakalım elimden geleni yapacağım. Ee, zor gerçekten. Buradan altı yıldız imkansız gibi bir şey. Süre yetmez. Ama alabildiğimi almaya çalışacağım. En azından beş yıldız deneyeceğim diyebilirim. Umut kesmek yok tamamıyla. Bu top arabasını biraz yaklaştırmamız lazım. Gerçi şu an okey ya. Oradan alsın o onu da. Bir tane top arabasıyla şu okçu kulesini alsam aslında şuraya bebek ejderha yollayacağım. Hem havan hem X'yi için güzel iş yapacaktır orada diye düşünüyorum ama e, o okçu kulesini aldırmam çok zor gibi duruyor iki numaraya. X-Y'nin menziline falan girecek çünkü. Orada pek bir şansımız yok gibi geldi bana. Ee, şuradan bir bebek ejderhayla elimden geleni deneyeceğim. Ama imkanı yok. Bu arkadaki şeyi de görüyormuş. Ee, üç numarayla o zaman mecburen e, şeye doğru oynayacağım. E, beş yıldıza doğru oynamaya çalışacağım. Burada üç numara kalk ayağa. İndir onları. otuz saniyemiz kaldı. Oo, büyük sıkıntı. Yani yapabileceğimiz bir şey yok ya. Bu devin e, yıldız alması bu saatten sonra bayağı zor. Yani yüzde kırk yedide falan kalacağız. Hatta onu bile alamayabilir. Evet, yüzde yüz kırk yedide kaldık. Bir tane daha tavır alsaydık oluyormuş. Ama elimize sağlık. Bebek ejderhayı daha düzgün alsaymışım bile beş yıldız olurmuş. Keşke beş yıldız oynasaymışım. Daha mantıklı olurmuş. Rakibimiz yüzde otuz sekizde kalmış. Bunu nasıl becermiş? Merak ettim gerçekten sıfır yıldız almayı. Sadece gece cadısı atmış. Gece cadılarını da buradan atmış. Dev top falan mı e, yok etmiş? Bir kere cadıların yarasaları orada güdümlü fena iş yapacak.
Kahraman çok hızlı eriyor burada. Evet, dev toptan güzel bir vuruş geldi. Fırın da olacak şimdi orada. Evet, dev toptan bir tane daha fena olmayan bir vuruş. Hem fırın hem havan duruyor. Derken cadılar çok basit bir şekilde, yani cadıları buradan atsaymış bu arada iki yıldız falan alırmış en azından. Üst taraftan atması cadılar için bayağı yanlış bir strateji olmuş diyebilirim. Şöyle bonusumuzu alalım güzel bir şekilde. Ordum hazırsa ve saldırı da yapabiliyorsam hemen bir tane köy bulalım güzelinden. dört bin kare iksiri var köyümüzün. Burada son saldırım olsun. Ee, şimdi tekli cehennemi var. Kraliçe yürüyüşü yapacağız değil mi? Kraliçeyi nereden yürütelim? Şöyle bir tane öfke büyüsü. Önce bir rakibin kraliçesini indirmek istedim. Hızlı ve güzel bir şekilde. Zeppelin içinde ne var bu arada? Elektro ejder vesaire var. Güzel şeyler varmış. Şimdi oradaki büyücü kulesini falan indir. Aşağıya mı ineceksin? Yok, aşağıya inmemeyi tercih etti. İki tane binici atalım oraya. Okçu kulesini indirsin. Güzel. Kraliçe üst taraftan şanıyla beraber yürüsün bizim için. Şu an fena gitmiyor açıkçası. Şöyle şuraya bir tane temizinden bir öfke. Ee, orada canı fullenecektir onun. Diğer taraftan e, bence saldırıya başlayabiliriz. Şöyle başlıyorum binicilerle beraber. Şuraya bir tane iyileştirme büyüsü atacağım. Şuraya zeppelin atacağım. Şuraya duvar yıkıcı atacağım. Şuraya bir tane daha iyileştirme büyüsü atacağım. Şuraya bir tane dondurma atacağım. Şuraya barbar kral atacağım. Zeppelin şeye gitti galiba bu arada. Güzel. Şu barbar kralı da dondurmak istiyorum. Şuraya bir tane iyileştirme büyüsü. Burada barbar kralın özelliğini basacağım. Hiç acımadan. Güzel. Ee, kraliçemin de özelliğini kullanabilirim. Bilmiyorum. Temizlikten yana sıkıntı yaşayacağız madencimiz olmadığı için. Birazcık. Öyle duruyor. Ama biniciler halleder ya. Hızlı birlikler. Daha bir dakikamız var. Bence kolay bir şekilde alacağız. Güzel. Ee, orada Barbar Kral da inecek. Biniciler zaten iyileştirme büyülerinin etkisiyle beraber neredeyse çoğu yaşıyor. En az yarısı yaşıyor gibi duruyor gördüğüm kadarıyla. Güzel bir şekilde burada geri kalan temizliği yapacak, yapacaklardır bizim için. Son saldırımızda güzel bir e, biniciyle hibrit saldırısı yapmış olduk. Kraliçe yürüyüşlü. E, etkinlik sağ olsun. Bize bu saldırıyı da yaptırdı. Normalde dümdüz ejderha atıyorduk ama Böyle saldırılar da güzel oluyor. Seviyeleri yüksek olduğu için sıkıntı olmuyor. Güzel. üç yıldızımızı aldık. otuz üç kupa geldi buradan. Ama otuz üç kupadan da güzel dört bin kare iksir diyebiliriz burada bizim için. Altın depomuza neredeyse fullenmiş durumda. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğin için ve değerli vaktini ayırdığın için çok teşekkür ediyorum. Yarın on sekiz sıfır sıfırda yeni videoyla görüşünceye kadar kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere. Hoşça kal diyorum. Bu arada burada dört bin beş yüz elmas, elmas yapmışız. Görüşürüz ve bay bay.